Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle San Sebastian tatlısı yapacağız. San Sebastian temel olarak İspanya'da yaranmış bir cheesecake çeşididir. Diğer cheesecake'lerden hem görsel hem de lezzet olarak farklıdır. Son zamanlar dünyada çok meşhur olmuş bir cheesecake. Üzeri hem çikolata sosla hem meyveli soslarla süslenerek sunuluyor. Yapımı çok basit olan San Sebastian cheesecake'inin yapımına geçebiliriz. Hazırlamaya geçmeden önce tüm malzemeleri odasına almanız lazım. Gördüğünüz gibi ben taze peyniri odasına aldım. İyice yumuşadı. Yumurta da aynı şekilde. Diğer malzemelerimiz un, şeker, bunlar her zaman odasında oluyor. Ama sıvı krema, yumurta, taze peynir mutlaka önceden odasına alınarak ılımasını beklememiz lazım. Kaba aldığımız taze peynirin üzerine toz şeker ekliyoruz ve tel çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. İyice yumuşayana kadar yapmanız lazım. İsterseniz bunu mikserin düşük hızında da yapabilirsiniz. Burada önemli olan iyice karışmasıdır. Çırpma işlemi değil, sadece karıştırma işlemi yapıyoruz. Üzerine şekerli vanilin ekliyorum ve yumurtanın bir tanesini ilave ediyorum. Yine aynı şekilde karıştırıyorum. İlki iyice karıştıktan sonra ikinciyi ilave ediyorum. Bunu da iyice karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir karışım oluyor. Üzerine limon suyunu ve nişastayı ekliyorum. Yine karıştırıyorum. Yapımı çok kolay gerçekten. Sürekli malzemeleri ilave ederek karıştırıyoruz. En sonda da sıvı kremayı ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Karışım tam homojen hale geldikten sonra, yani iyice karıştıktan sonra pişirme kabımızı hazırlayabiliriz. Benim elimde şu an ayarlanan bir kalıp var. 16 santime getiriyorum. Eğer sizin elinizde ayarlanmayan varsa bu ölçüde onu da kullanabilirsiniz. Ya da büyük kalıpta yapacaksanız malzemeyi hesaplayabilirsiniz büyük kalıba göre. Bu kalıpların sabitlenmesi biraz zor olduğu için folyo kağıtla bağlayacağım altını. Eğer siz bağlamakta zorluk çekmiyorsanız folyo kağıda gerek yoktur. Sadece kalıbı sıkıca tutsun diye bağlıyorum şu an. Daha sonra fırın tepsisine alıyorum. İçerisine pişirme kağıdı koyacağım. Pişirme kağıdının içerisinde pişireceğiz San Sebastian'ı. Hiçbir şekilde altında bisküvi atlığı hiçbir şey olmuyor. Bu San Sebastian sadece bu karışımdan ibaret oluyor.
Kestiğimiz zaman dikkat ediyoruz. Pişirme kağıdı kalıptan büyük olsun. Yani iki kalıp büyüklüğünde olsun. Kenarlarını da tutabilmesi için. Daha sonra bu pişirme kağıdını elimizde bu şekilde ezerek şekil almasını sağlıyoruz. Ve tekrar açıyoruz. Kalıbın içerisine yerleştiriyoruz. Biraz kenarlara doğru koyuyorum. Sabit kalması için kağıdın. İçerisine iyice yerleştirin. İsterseniz kenardaki fazlalıkları alabilirsiniz. Ben hepsini almayacağım. Biraz kalıbın kenarına tutunmasını istiyorum. Ve hazır karışımımızı spatula yardımıyla kalıbımızın içerisine döküyoruz. Hava kabarcıklarını çıkararak boşlukları aradan kaldırıyoruz. Kalıba döktükten sonra önceden 220-230 derecelere kadar iyice ısıtılmış fırına veriyoruz. 25-30 dakika pişiriyoruz. Tabii ki bu süreç her fırına göre değişebilir. Bunu kendiniz kontrol etmelisiniz. Cheesecake'in üzeri çok güzel bir şekilde kızarmalı. Aynı şekilde salladığımızda iç kısmında hareket etmeli cheesecake'imiz. Bunu tabii ki size göstereceğim. Şimdi ben fırına veriyorum. Fırından çıktıktan sonraki şeklini sizlere göstereceğim. Cheesecake'imiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi iç kısmını şimdi size göstereceğim. Aynı bu şekilde sallanması lazım iç kısmının. Üzeri de bu şekilde kızarmalı. Kenar kısımlarının daha doğru şekilde çıkmasını istiyorsanız pişirme kağıdını iyice bağlamanız lazım. Cheesecake'in ortasına gelmesin diye. Sıcak cheesecake'imizi oda ısısında soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra buzdolabına alıyoruz. En az 6-8 saat buzdolabında dinlenmesi lazım. Bu şekilde iyice kıvamını alacaktır. Cheesecake'imiz buzdolabında neredeyse bir gece beklemiştir. Fırından çıktıktan sonra bu şekilde çökmesi normaldir San Sebastian için. İsterseniz komple kenarlarını çıkarıp o şekilde servis edersiniz. Ben tam kenarını alacağım. Bir dilim bu şekilde kesiyorum. Kestikten sonra bir tabağa alarak üzerini çikolata sosla ya da meyve sosuyla süsleyebilirsiniz.